Dur. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Prof Gamer yirmi üç, ismim Burak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere. Bu arada ufak bir hatırlatma yapayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı, ayrıca YouTube kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız diyor ve One Man versus. Two Man Squad serimize, videomuza başlıyoruz. Haydi bakalım. Şimdi buraya kimse gelmedi mi? İyi. Bu evi gezeyim. Biri var galiba. Şu M dördümü bir alayım da sıkıntı çıkarsa kullanırız. Hayır ya. Of. Bak. Neyi bekliyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sakin, sakin, sakin. Dur bakalım. Öyle sıkmak yok. Üstünde de bir şey yok ya. Uzatılmış yok bende. Niye almıyor? Ayrıca bunun da şarjörü mevcut. Fakat neyse. Devam ediyoruz. Buraya girmedim. Of, cennete düştük. Şu an cennetten çiçek topluyorum. <laughs> Ver ver ver. Yalnız sanki birini duyuyorum. Yok sanırım.
Sakin çatışın. Şurada yerde yatıyor. Bay bay. Seni de gördüm. Buradaydın ya lan. Bak şimdi. Olmaz, kaçma. Orada yerde yatan biri vardı eminim. Ama hemen kayıplara karıştı. Uf. Güzel. Bombanızı bir çözeriz. Burada bir yerdesin oğlum sen. Neyse. beş elli altı yok. Bunda var mıydı? Bunda da yok. Bak. Ama botçuk yapma be. Arkadaşın mı senin? Gerçek. Bu ne ya? Yeter. Şu ağaç dalları biraz yanıltıcı olabiliyor. Bakayım bir. Power Plant'e doğru bir yolculuk yapalım. Hala şaka gibi elimde vektörle dolaşıyorum. Kötü olduğundan değil de yani yerine başka... Aha. Hadi şunu alalım ya. Al bunu da. Oğlum yer yok diyorsun da neyse tam kalsın. Sana uzatılmış yok mu? Vermediler mi canım? Gerçi gerek yok.
Ne oluyor burada? Az sessiz ya. Migrenimi azdırdınız. Neredesin oğlum, neredesin? Göster. İçeride mi? Ben fail'ım şu an. Üst katta olabilir. Ya da dışarıdasın. Dur dur dur, sakin ol, dur. Güm. Aa, aa, öleceğim lan. Ana. Hayırdır oğlum? Boktan yere kendimizi öldürteceğiz ya. Vallahi. Bir dürbün bir şey yok mu ya? Oo, bu güzel oldu. Evet, biri daha. Bak geliyor. Bye bye. Şimdi. Şunu da tak abi. Bak. Arkadaş. Canımı sıkıyorlar ya. Elinde susturucu da vardı senin. Vermiyor mu? Bunu at. Tamam. Şimdi sol tarafımda bazı delikanlılar ses yapıyor.
Vallahi bulamadım onları ama son iki kişi kaldı. Bak bak burada burada. O da direkt öldü. Son bir. Kar doksan sekiz de mi bitirsek ya? Bitirebileceğiz mi? Dur bakayım. Nerede acaba? Drop şurada ışığı yanıyordu. Işığı ne ya? <laughs> Dumanı çıkıyor. Söndü. Ama burada olabileceğini düşünüyorum. Dikkat edelim de. Hadi ses yapayım mı? Alıyorum. Aha, aha. Git git git. Bye bye. Az daha indirecek de ha. Evet. Görüyorsunuz yeni stilimiz, Yamaha ceketimiz var. Evet arkadaşlar, bu bölümde de birinci olduk. Beni izlemeye devam edin, takipte kalın. Ayrıca YouTube kanalıma da henüz abone değilseniz lütfen abone olunuz diyorum. Ta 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 diyorum. Görüşmek üzere diyorum.